Selamünaleyküm arkadaşlar. Dün bir adet Bolat Kızılelma ardından bugün de bir tane Kızılelma bitirmiş olduk. Elektrik test saatlerini filan bitti. Ve şimdi teslim edecek hale geldi. Bir şeylerine bakalım. Lambalarına filan. Neyse. Şunlara bakalım. Neyse. Her şey yanıyor umarım. Partlar yanıyor. Partlar. Burada da partlar var. Bağladım ya, bağladık beraberce. Çalışanlarla beraber. Bakın geri vites lambası beyaz yanıyor. Bu da park yanıyor. Fren de yanıyor. Geri vitesi takılı olduğu için beyazlar yanıyor. İşte sarı ledler. Tepe lambası. Üstte de parklar. Üstte. Bu şekilde bitirdik makineyi. Sahibi Mehmet abi şimdiden hayırlı olsun diyorum. Biz gübre e, komşudan falan makine istemiyoruz. Biz bir tane alıyorum dedi Hüseyin abi. Neyse dün geldiler. Ne zaman alırız dediler. Zaten buraya gübre ekmek için geldik dediler. Benden rica ettiler. iki üç günde çıksın dediler ama biz bir, bir akşamda bunu bitirdik. Yani test saatlerini falan hepsini bitirdik. Hazır hale getirdik. Testlerini yaptım. Frenlerini, ayarlarını falan hepsi bitti. Allah'a şükür. Sinyal deniyorum bakalım. Sinyal geri vitese atılıyor. Geri vites lambası işte. Yanıyor bu da. Ya yandan bakalım, geri vites saldım. Bir de fren lambası var. Bakın çok güzel oldu. Ayrıca bunda şimdi bunun geri ileri arazide kullanımına başlamadan önce şimdi fabrikaya gittim. Adamlar örgütlerine sadece montaj yapıyorlar diyor. Ama kaynak falan oralarda e, aksesuarını mesela buradaki parçaları var, kovanları var. yüzde yetmiş oranda Türkiye'de yapılıyor. Yerli üretim yani. Ayrıca ilk yirmi iki yirmi beş H P yerli üretim Türk motoru F M yirmi motorunu görüyorsunuz. yirmi iki yirmi beş.
Sadece Bolat yapıyor bunu. Şanzıman da Bolat'ın. Ama gel gör ki bunların bazı parçaları dışarıdan geliyor. Burada sadece montaj yapılıyor. Bu kadar nankörlük olmaz ya. Tamam, şimdi parçaların hepsi Türkiye'den gelsin. Dökümcüler teklif versinler. Ben buranın burası şu kadar yapayım desinler. yüzde yetmiş değil, yüzde seksen, yüzde doksan, hatta yüzde yüz olsun. Hemen şimdi <clears throat> tepe lamba kapatayım. Adama şimdi teklif veriyorlar. Yurt dışında bir üretici bir liraya yapıyor. Buradaki üretici ise üç liraya yapıyor. Ya o ta uzaklardan gemilerle binip de buraya kadar geliyor, yine de ucuz oluyor. Gel şimdi mesela diyelim ki yerli üretim sırf yerli üretim olsun, üç olsun, eyvallah. Tamam da ondan sonra T V'ye çıkıyorlar, yorum yapıyorlar. Bunu alacağıma traktör alırız, araba parasına diyor, traktör parasına deyip alayı diyorlar, dalga geçiyorlar. Yapmayın ya. Neyse, yüzde yüz madem yerli istiyorsunuz, siz ne yapmıyorsunuz? Ayrıca bakın, sandık motor bile burayı alırsın, şanzımanı takarsın, bitti. Satarsın. Ama adam gitmiş motorunu komple Türkiye'ye toplattırıyor. Bir sürü insana istihdam yaratıyor. Motor bir sürü ki yedi H P olsun, altı H P olsun, yirmi iki H P olsun, yirmi beş H P olsun. Türkiye'de yaptırıyor. Mersin'de birleştiriliyor. Bazı demir aksamları falan da Mersin'de yapılıyor. Bir birçok parçası da Türkiye'de yapılıyor. İşte yerli üretim belgesi de almış, yerli üretim belgesi. Ee, bazı parçalara mesela döküm gibi bazı parçalarına gelince dediğim gibi yurt dışından bir liraya yapılan bir parça Türkiye'de gelip üç liraya yapılıyor. üç katım, tamam, kabul et yani, bunları hesaplarsın hesaplarsın, pahalı diyorlar. Siz araba mı satıyorsunuz, traktör mü satıyorsunuz, böyle zor duruma düşüyorlar. Ne yapsan elin kolun bağlı. Bunca hemen yorumlara atlayayım, yok montajmış, yok başka bir şey yapmıyormuş, yok böyle yapmıyormuş. Tamam arkadaşım, sen yap daha iyisini. Zaten firma sahibi e, firma sahibi yerliye önem vermeseydi bunun motorunu sandık motor alabilirdi. yirmi iki H P sandık motor. Çünkü diğer markalar sandık motor takıyorlar motorlara. Hazır motor. Ne uğraşsınlar? Hem ucuz hem hazır.
Daha avantajlılar. Hatta bu yerli motor bile yurt dışından gelse daha avantajlı olur. Ama maalesef ki firma sahipleri milli olsun, yerli olsun, Türkiye'nin motoru olsun, buna önem veriyor. Ayrıca Türkiye'de yapıldığı zaman hasarları, yani Ar Ge'yi takip edebiliyorsun. Nerelerde nerelerde bir şeyler, nereleri zayıf onları biliyorsun. Buna göre Ar Ge yapıp yenilik yapıyorsun. Bu da çok güzel bir şey. Her neyse arkadaşlar. Makinemiz böyle. İşte. Şimdi bizlere sorulan geri vites. Yani arazide geri geri gider mi? Arazide kullanırken önü bire alırsınız. Arkayı ikiye ya da bire alırsınız. İleri gittiniz diyelim. Mesela geri geleceksiniz. Bu iki ya da bir de buna dokunmayacaksınız. Yani uygun vitesi aldım, bir daha arazi açtığınız zaman bu vitesi unutun. Yani hiçbir zaman geri veya boşa atmayın. Boşa da atarken, ileri de atarken, geri de atarken buradan atın. Mesela şimdi ileri gidiyor diyelim. İleri gidiyor. Bir de ileri gidiyor. Geri gideceksin. Şöyle geri çık, geri gider. Boşlayacaksın. F'ye alırsın şöyle F'ye, tamam. Boş kalır. Ama sen buradan R veya bire bıraktın, oradan boşlarsan makinenin önleri çeker. Ya ileri gider ya geri gider. O yüzden araziye aldığınız zaman vites olarak bunu kullanın. Yani orayı ya bire ya ikiye atın. Ondan sonra burayı kullanın. Ayrıca bunda R'ye attığınız zaman gider. Başkalarında mandallar falan oluyor ya da vitesi tıklıyorsun, geri kaçıyor. O, o, o şey Bolat'ta o sıkıntı yok. Burada var daha önce, burada sabitlenebiliyordu bu kol. Artık bu makineleri araba olarak kullanıyorlar. Çiftçiler taşımacılık olarak kullanıyor. Gerek çay gerekse fındık, gerekse ulaşım, köylünün en büyük yardımcısı oluyor. Bu yüzden oradaki emniyet mandalı, yani çapa olarak kullandıkları için oraya emniyet mandalı elini saldığın zaman vites boşa çıkıyor geri viteste. E, bunu araba olarak kullandıkları için geri vites emniyetine gerek yok. O yüzden hem ileri hem geri gittiğinizde hem anında ileri anında geri yapar. Şimdi isterseniz beraberce deneyelim. Evet. Şimdi arazi şu anda vites boş. Önleri bağlayalım. Vites boş yine.
Bakın. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi önler araziye. Şimdi dört çeker yapalım ikiye alarak. Şimdi dört çeker oldu. İşte. Şimdi geri gidelim. Şimdi ileri gidelim. Şimdi boşlayalım. Bakın. Boşladık. Bura iki de duruyor. iki de. Bura iki de. Ama gitmiyor. İleri atarken hemen hemen eğer vites çıkaracaksanız, vites boşlayacaksanız, bakın eğer sıkıştıysa bakın boşa çıkarttık. Önleri hala bağlı. Bunu da salalım. Bakın boşaldı. Artık şimdi kullanabilirsiniz. Bakın. Artık dört çeker bitti. İki çeker kullanıyoruz. Evet, buradan kontak gevşetip ayar yapacağım. Ama çalıştırıp da denemek lazım. Çalıştıralım ama sesimi duyamayacaksınız.
Evet arkadaşlar, şimdi deneyelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşırı duman yapıyordu. Yakıt ayarı mazotu kıstım. Çekişi de gayet güzel. Böylece bizler böyle geldiği zaman elektrikleri birleştirmeyi kendimiz yapıyoruz. Ayrıca kontrollerini de yapıyoruz. Yağ kontrolü, şanzıman, motor falan. Bazen de şanzımanlar sorun çıkabiliyor. O yüzden deniyor, iyice deniyor, emin oluyor. Öyle müşteriye vermeye çalışıyoruz. Zaten sıkıntı olduğu zaman mesela diferansiyel şanzıman arıza çıktı. Bunları şey üretici mesela kime kasa yaptırıyorsak, mesela bu Cemre kime kasa yaptırıyorsak onlara söylüyoruz. Hatta mesela şanzıman bozuksa değişim istiyoruz. İşte ya da diferansiyel bozuksa değişim istiyoruz. Motor zaten garantili biliyorsunuz. Kasa da bu şekilde garantili. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bolat Kızılelma gri renk, önceden siyahları siyah satıyordu. Siyahlar da güzel ilgi çekiyordu ama gri biraz daha açık. Siyah çok karanlık oluyor. Ayrıca burada lambası da var. İstek üzerine eğer istenirse şey de yapabiliriz. Bakın istenirse kapalı kabin de yapabiliriz. Bakın şurada karşıda araba var. Bolat firmasından getirdik. Serkan abi ve de tüm firmada bana destek olan hepsine te- ayrıca teşekkür ediyorum. Bu araçta mesela uzak şehirlerden, illerimizden takipçilerimiz özellikle benden makine isterse buna yükleyip oraya gideriz. Hem vlog yaparız, hem gezmiş oluruz. Hem video çekeriz, hem muhabbet ederiz. Hem Türkiye'nin değişik değişik yerlerini görmüş oluruz. Değil mi? Değil mi? Ha. Arkadaşlar bu simsiyah olmuş. Nerede bulduysa boyayı. Bazıları bu köpeği nereden aldın diyorlar. Baksana simsiyah olmuş. Belki de garaja sürtünmüştür, belki de kaşınıyordu. Ay, iğne yaptık buna, iğne. Şimdi kaşınmıyor baksana da. Neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.